Herkese hayırlı sabahlar. Evet arkadaşlar, SnoopDog STEPNGO işbirliğiyle düzenlenen çekilişin X ayağı bitti ve Mooar ayağı başlıyor. Toplamda 400 adet Genesis 4 gün içinde dağıtılacak. Gün başına 100 adet Genesis dağıtılacak. Sürenin başlamasına tam olarak 1 saat 50 dakika kaldı. Hemen başlamadan bunu haberini yapayım ki şimdiden katılmak isteyen arkadaşlar GMT'lerini hazırlasınlar. Multi-chain olacak, yani Solana ağından da olabilir, Ethereum ağından da olabilir, Polygon ağından da katılabilirsiniz ve elbette ki FSL puanlarınızda da katılabilirsiniz. İlk günümüzün ayakkabısı köpek kulübesi olan kaplamaya sahip. Şimdi buff'lardan bahsedeyim. Her zaman olduğu gibi Mooar Genesis'iniz varsa, kedi Genesis diyorum ben bunlara, ya da uzaylı Genesis, uzay kapsülü Genesis'i. Mooar achievement'iniz varsa, Gasero yumurtanız varsa ve Gasero'daki rozetiniz varsa %50 daha fazla kazanma şansına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, hepinize bol şanslar diliyorum. Kısmetiniz bol olsun.